Evet arkadaşlar, ünlü yani hece düşmesi. Peki benim ünlü harflerim nelerdi? Hemen hatırlayalım. A, E, I, I, O, Ö, U, Ü. Bunlar benim ünlü harflerimdi. Peki gördüğüm gibi ağızdan ağzı olmuş, I düşmüş, ünlü düşmesi kabul ediyorum. Akıl, aklı, ömür, ömrü. Bu şekilde düşüşlerin hepsine ben ünlü düşmesi diyorum. Buraya geldiğimde bu soru tipi çok önemli bizim için. İlerlemek, ileri kelimesinden ilerlemek olduğu için i düşmüş. Çevre, çevirmekten olduğu için i düşmüş. Ayrım, ayırmaktan olduğu için ne düşmüş yine? I düşmüş. Sarı armak, sarı armaktan olduğu için I düşmüş. Yanı, yanlış, yanılmaktan olduğu için I düşmüş. Kavuşmak, kavşak kelimesinden olduğu için ne düşmüş? U düşmüş. Düşen harflerimin ne olduğu benim için önemli. Hepsi ünlü. Ünsüz düşmesi de vardı çünkü, değil mi? Ünlü mü düşmüş, ünsüz mü düşmüş? Dikkat ediyorum. Ama bize bunu nasıl soruyor? Hangisi diyor? Ee, düşerken, ünlü düşmesi olurken, türetilirken ünlü düşmesi olmuştur. Aynı bu kelimelerde işte. Türetilirken çünkü ünlü düşmesine, ileri kelimesi ilerlemek oluyor. Yani bir türeme esnasında ne oluyor? Ünlü düşmesine uğruyor. Bu şekilde soruyorlar, dikkat ediyoruz. Geliyorum ünlü aşınmasına. Ünlü düşmesinin alt başlığı olarak veriyoruz arkadaşlar ünlü aşınmasını. Ünlü aşınması dediğim olay. Nasıl kelimesi ne ve asılın birleşmesinden oluşmuş değil mi? İşte biz bu olaya nasıl dediğimizde biz buna ünlü aşınması diyoruz. Ünlü aşınması şıkta yoksa ünlü düşmesi kabul ediyoruz. Ne için? Ni için. Pazar ertesi, cuma ertesi, sütlü aş. Yani iki tane kelimenin birleşmesiyle bir tane oluşmuş değil mi? Mesela orada, o ve arada birleşmiş, orada olmuş. Biz buna ne diyoruz? Ünlü aşınması. Peki şıkta yoksa ne yapıyormuşum? Ünlü düşmesi yapıyormuşum. Çünkü alt başlığı. Tamam mı arkadaşlar? Ünlü değişimine baktığımda ben kelimesinin bana, sen kelimesinin sana oluşuna ünlü değişimi diyorum. Bana, sana, bize bir şey olabilir diyoruz. Ve burada bir ve iki tane ünlü değişimi söz konusu. Ünlü değişiminden soru kaçmamalı. Çünkü iki tane arkadaşlar sadece dikkat ediyorum. Ünlü değişimini ünsüz değişimiyle karıştırmıyorum. Ünsüz değişimi neydi? Değişiyordu, yumuşuyordu. Elma demiştik. Ünsüz değişimi P Ç T K'nın B C D G'ye dönmesiydi. Kitap, kitabı olayıydı. Ünlü değişimi ise yalnızca iki tane. Benin bana, senin sana oluşu.